Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tam iki tane rahatlatıcı oyun videosu izleyeceksiniz. Benimle hemen oyuna başlıyorum. Önce çalar saatimizi bu öğütücü makinamıza atalım. Evet, bir teneke var şimdi. Boş bir teneke. Hemen onu da atıyoruz. Ya çok güzel değil mi arkadaşlar? Ve bir kalas geldi. Evet. Şimdi bir oyuncak araba arkadaşlar. Oyuncak arabamızı da atıyoruz. Yine bir çalar saat. Efsane ya. Telefon geldi arkadaşlar. Telefonu bakalım nasıl parçalayacak. Çok güzel. Çalar saat yine geldi. Tabii ki malzemelerimiz değişik. Arkadaşlar bir kütük geldi. Ya bu kütüğü nasıl parçalayacaksın? Çok güzel değil mi? Evet, bir saksımız var burada. Ay, çok eğlenceli. Şimdi bir direksiyon. Un ufak ediyor. <laughs> Gerçekten çok güzel. Yine bir saksı daha. Yine teneke geldi arkadaşlar. Çok malzememiz var. E, sürekli aynıları çıkıyor zannetmeyin. Ve bir klozet kapağı. Yine çalar saat. Ve bir kaset. Kaset çalar. Aa, hadi düzel. Evet. Oo, süper. Bu arada seviye yükselttik. Biz hemen altınlarımızı alıyoruz. Bir kalas geldi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar hazır altınımız gelmişken bir malzeme alalım bence. Evet. Çok güzel malzemeler var. Hangisini alsak acaba? Hmm, bence şu silahı almamız gerekiyor. Oyuncak bir silah. Hemen oyuncak silahımızı atalım öğütücünün içine. <laughs> Paramparça. Bir tane daha atalım. Saksımızı da atalım ve arkadaşlar şimdi diğer oyuna geçelim bence. Diğer rahatlatıcı. Evet arkadaşlar, bir diğer rahatlatıcı oyunumuz bu e, makinamızda eziyor arkadaşlar. Malzemeleri hemen direksiyonumuzu ezelim. Aslında ben bu makinalarda böyle kırılanlardan ziyade ezilenleri daha çok seviyorum. Evet, oyuncak arabamızı kırdık ve bu kütüğü nasıl kıracağız? Oo, süper. Evet, bir tuğlamız var. Yine bir direksiyon. Ve telefon. Parçalan hadi. Yine direksiyon. Ama sürekli direksiyon aynı şeyleri neden gösteriyorsunuz? Evet, tuğlamız.
Yine mi? Tamam, bir de yandan görelim nasıl ezildiğini. Ve bir mısır. Oo, süperdi bu. Bu defa arkadan bakalım o zaman. Heh, arkadan ezelim. Evet. Bir kütük. Oh, süper oldu. Evet, bir porselen kuş. En aydınlık yere gidelim. Ve bir kaset çalar. Evet, basıyoruz. Yine telefon. Oh, süper. Yine bir mısır. Yine mi ya? Ama hep aynı şeyler. Normalde tabak, bardak falan da vardı ama nedense hep aynı şeyleri çıkarıyor. Evet, şimdi arkadaşlar. Oo, karpuz vardı. Önce ben şu karpuzu ezeyim. Şöyle yan çevirelim. Elimizle yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Kasetimizi de, kütüğümüzü de bir vuruşta hepsini darmadağın edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu yazılar bitene kadar elimizle parçalıyoruz. Hepsini savuruyoruz. Ve şimdi, e, yeni bir şeyin kilidi açılmış. Hangisini alsak? Çalar saati alalım, bir de çalar saati ezelim bakalım nasıl ezilecek. Evet, şöyle bize doğru çevirelim ve eziyoruz. Oo, paramparça oldu arkadaşlar. Bir saksımız var. Yine bir kütüğümüz var. Süperdi. Bu saksıyı da ezdikten sonra videoyu kapatacağım. Çünkü sürekli kendini tekrarlıyor bu oyun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.